Merhaba, Arel Butik Pasta'nın sunduğu Babamın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size zeytinyağlı ve havuçlu kıtır poğaça tarifi vereceğim. Öncelikle yoğurma kabımıza aldığımız 4 su bardağı unu, bir miktar tarçınla yarım çay kaşığı kadar karıştırıyoruz. Ortasını havuz gibi açıyoruz. Üzerine kabartma tozu, şeker ve tuz, yoğurt, yumurta, zeytinyağı, margarin ve havucu ekliyoruz. Daha sonra yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Hamuru çok fazla elde çevirmiyoruz. Toplandığı zaman bırakıyoruz. Üzerini kapatıp 5 dakika dinlendiriyoruz. Bu arada içimizi hazırlıyoruz. İçe 1 adet haşlanmış patates rendesi, 100 gram kaşar rendesi ve 100 gram beyaz peynir rendesini karıştırıyoruz. Dinlenen hamurumuzu hafiften unladığımız tezgahımıza alıyoruz ve fitil yapıyoruz.
Yapmak istediğimiz büyüklükte parçalara ayırıyoruz. Yaklaşık 18 adet çıktı. Bunları beze haline getiriyoruz. Yaklaşık bir yumurta büyüklüğünde. Bezeleme işleminden sonra hafiften tezgahımızı unluyoruz. Çok unlamaya gerek yok, yağlı hamur olduğu için. Ortasını açıp bir miktar içten koyuyoruz ve ufaktan kenarlarına bastırarak hazırlıyoruz. Bütün bezeler bitene kadar devam ediyoruz. Daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz.
Üzeri için bir yumurta, bir tatlı kaşığı yoğurt ve bir tatlı kaşığı pekmezi karıştırıyoruz. Hazırladığımız bu karışımı üzerlerine sürüyoruz. Üzerlerini yumurtayla kapladığımız poğaçalarımızı fırına gönderebiliriz. Fırınımızı önceden 170 dereceye ayarlıyoruz. Isınmasını bekliyoruz ve fırına verebiliriz. Fırına vermeden önce üzerine çörek otu atıyoruz. Dileyen susam veya başka bir şey de atabilir. Hepsini atmıyorum. Bir miktar da sade kalıyor. Pişirmeye hazır. Altı üstü kızarana kadar pişirdiğimiz poğaçalar fırından çıktı. Servis edebiliriz. Afiyet olsun.